Selamun aleyküm. Niyet ettim tavuk şiş sarma yapmaya. Peki nasıl yaptım? 550 gram tavuk fileto aldım. Şöyle keskin bir bıçak marifetiyle ince 4 tane parça çıkartacağım. Bıçağın keskinse 4 tane çıkartabileceğini hayal ediyorum. 2 tane tavuk filetodan toplam 8 tane parça gördüğün üzere çıkarttım. Şu tepsinin tahtanın üzerine streci bir serdim. Orada sarma yapmak için kullanacağız, tamam mı? İşlemleri lütfen yapacaksan dikkatlice izle. Her bir parçayı buzdolabı poşetinin içerisine saklayarak sarımsak dövücünün arkasıyla dövüp iyicene bir incelttim. İncelmesi gerekiyor bu şekilde ki sarılabilsin diye, gördün mü? Şimdi bunu lezzetlendirmek için sadece biraz tuz ve biraz karabiber eklemek yani yeterli olacaktır. Kaşar peyniri bunun lezzetini artıracak. Kaşarlar akacak. Biliyorum pahalı. Toz peyniri aldım. Nişasta mıdır ne ödüğü belirsiz ama sonuçta kaşar peyniri akıp gidiyor diyorum ve gördüğün üzere döşüyorum. Şimdi streçte yine lütfen videoyu dikkatli bak. Başka bir yere bakma lütfen. Buraya bak ki anla. Yapacaksan yanlış anlama, özür dilerim. Böyle böyle güzelce kıvırıyoruz. Sıkı sıkıya yapacağız. Streçle iyice dola, tamam mı? Yani salam yapıyoruz sanki. İki kenarını da büzüştür. Şimdi bunun daha güzel sıkılaşması için buzluğa götürdüm. 2 saat buzlukta istediğim kıvama geldi. Streçten soyup bunu halka halka dilimleyeceğim. Lollipop gibi olacak. Yine bıçağımız keskin olsun. Yani bunu buzluğa kaldırmadan bu şekli alabilmen mümkün değil. Şimdi bunun dışarısına kaplama nasıl olacak? 2 istasyon kullanacağız. Birinci istasyonu 3 tane yumurta kırıp güzelce çırpıyoruz. İçine baharat istersen kat. Ben sade yapacağım. İkinci istasyon içinde 4 çorba kaşığı galeta unu yeterli. Buraya da baharat atabilirsin. Keyfin bilir. Çöp şişler yok mu? Gördüğün üzere videoda görüldüğü gibi her bir şişe birbirine değmeyecek şekilde tavuk sarmalarımı yerleştirdim. Önce birinci istasyon olan yumurtayla iyice ıslattım. Sonra galeta unuyla her tarafını kapladım. Isıttığım fırına vereceğim. Fırın tepsisine fırın kağıdı koyuyorum. Çünkü kaşarlar taşacak vesaire falan, 10 numara 5 yıldız olacak. Isıttığım 200 derecelik fırında kaç dakikada pişiyor ben sana söyleyivereceğim. Pişmeden 5 dakika öncesinde de domates, biber atmayı tercih ettim. Bu da senin keyfine kalmış. Bir de pilav yapıverdim. Tane tane güzel olmuş mu?
O turuncu şeyler kokteyl domates bu arada. Kendi saksımızda yetiştirdik onları. Ve bu şekilde işte mis gibi hem sağlıklı hem çocukların da sevebileceği nitelikte hem de davet sofraların vazgeçilmezi olacak pratik ve oluşum. Umarım memnun kalırsınız. Lezzeti muhteşem. Tavsiye eder miyim? Etmeyecek olsam tarifi paylaşmam. Haydi Allah'a emanet. Saygılar.